Arkadaşlar sorumuz diyor ki kısa dönemde marjinal maliyetin ortalama değişken maliyet eğrisinin üstünde olduğu durumda ortalama maliyet durumu aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi bakalım. Öncelikle öncelikle biz çizemedik, bir çizeyim, özür. Öncelikle biz şu grafiği bir çizelim. Yatay eksen nedir? Miktar, dikey eksen fiyat. Biz ortalama değişken maliyeti U harfi biçimde çiziyor muyduk? Evet. Peki hemen üstünde ne yer alırdı? Ortalama toplam maliyet eğrisi. Ortalama toplam maliyet eğrisi A C. Bir miktar A C ile A V C arasındaki şu fark bize niye verirdi? Ortalama sabit maliyeti verirdi. Dikkat ederseniz üretim arttıkça A C ile A V C arasındaki fark giderek kapanıyor. Ama asla birbirine kesmiyor, birbirine değmiyor. Bunun nedeni ortalama sabit maliyetin hiçbir zaman sıfır olmamasıdır. Ve yine biz marjinal maliyeti nasıl çiziyorduk? Önce hızlı azalan, sonra hızlı artan hem A V C'yi hem de A C'yi minimum noktasından kesen bir eğriydi. Şimdi bakın burada şöyle bir şey yapalım, şöyle bir şey yapalım. Fiyat şurada P bir olsun. P bir fiyatı hop buraya geldi mi? Geldi. Hadi bak P bir fiyatı gördüğünüz gibi ortalama değişken maliyetin altında. Bu ne demektir? Fiyat demek firmanın elde ettiği gelir demektir. Bu gelir, firmanın elde ettiği bu gelir değişken maliyetlerini, yani üretim için katlandığı ham madde maliyetlerini bile karşılayamıyor. Siz bu üretimi yapar mısınız? Yapar mısınız? Yapmazsınız. O halde böyle bir durumda ne olur? Böyle bir durumda üretim yoktur deriz. Peki fiyat şuraya P ikiye geldi. P iki fiyatı hop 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 geldi geldi. Şuradaki A noktası. Dikkat edin, bu P iki fiyatı ne eşit oldu? Ortalama değişken maliyeti eşit oldu. Peki bu ne demek? Firma elde ettiği gelirle sadece üretim için katlandığı maliyetleri karşılıyor. Yani değişken maliyetlerini karşılıyor ama hiçbir sabit maliyetini karşılayamıyor. İşte bu durumda da üretim yapmazsınız. Yani burada da üretim yoktur ve biz bu duruma aynı zamanda firma kapanma noktası deriz. Fiyat şurada P üçe geldi. Bakın P üç fiyatı burası. Hemen yazalım. P üç fiyatı ortalama değişken maliyetin üstünde, ancak P üç fiyatı ortalama toplam maliyetin altında. Bir kere fiyat toplam maliyetin, ortalama toplam maliyetin altında olduğu için firma kesinlikle ve kesinlikle ne yapar? Zarar eder. Peki bu ne demektir? Firma P üç geliriyle, P üç fiyatıyla Değişken maliyetlerinin tamamını karşılamakta, sabit maliyetinin bir bölümünü karşılıyor, bir bölümünü karşılayamıyor. Peki firma neyi düşünür? Demek ki ben üretim yapsam ve sabit maliyetlerimi azaltabilirsem kâra geçerim diye düşünür. Ve bu nedenle firma üretime başlar ve sabit maliyetlerini azaltmaya çalışır. O halde fiyat ortalama değişken maliyetten büyükse artık firma üretim yapar ve sabit maliyetlerini azaltmaya çalışır. Fiyat şurada P dört olursa, bakın P dört fiyatı nereye geldi? Şuraya. Yani bu P dört fiyatı eşittir ne oldu? Ortalama toplam maliyet. Bu ne demektir? Firma elde ettiği bu gelirle hem değişken maliyetlerinin tamamını hem de sabit maliyetlerin tamamını karşılar. Değil mi? O halde böyle bir durumda firma tüm geliri tüm maliyetine eşit olduğu için dur. Arkadaşlar şunu Q ile çarparsam burası bana toplam geliri verir. Şunu da Q ile çarparsam burası bana toplam maliyeti verir. Zaten bu durumda toplam gelir toplam maliyete eşit olur ve bu duruma biz ne deriz? Başa baş noktası, bir diğer ifadeyle normal kar noktası deriz. Eğer fiyat şurada P beş olursa bakın P beş fiyatı buraya mı geldi? Hemen yapalım. Bu P beş fiyatı gördüğünüz gibi neyin üstündedir? Ortalama toplam maliyetin üstündedir. Yani firmanın elde ettiği gelir ortalama toplam maliyetinden büyüktür. Firma bu kadar gelir elde etmiştir ama bu kadar maliyete katlanmıştır. Şu aradaki fark da firmanın ne olacaktır? Aşırı, bir diğer ifadeyle iktisadi karı olacaktır. Peki firma üretime nerede başladı? Firmanın üretime başladığı yer fiyatın ortalama değişken maliyetin üstünde kalan kısım değil midir? O halde fiyatın ortalama değişken maliyetin üstünde kalan tüm fiyat düzeylerinde firma üretim yapacaktır. P dörtte de üretim yapacaktır, P beşte de üretim yapacaktır. Bu nedenle ortalama değişken maliyet eğrisinin üstünde kalan bu marjinal maliyet eğrisine aynı zamanda firmanın kısa dönem arz eğrisi deriz. Şimdi burada ben bir şeyler daha anlatmak istiyorum. Lütfen iyi dinleyin. Peki bir şey fark ettiniz mi? Bu kısa dönem arz eğrisi sol aşağıdan sağ yukarıya uzanan pozitif eğimli oldu. Peki firmanın kısa dönem arz eğrisi niye pozitif eğimlidir? Onu da açıklayalım. Diyelim ki P dört fiyatında firma ne kadar mal üretti? Q dört. Peki P beş fiyatında firma ne kadar mal üretti? Q beş. İşte bunun nedeni budur. Bak şimdi üretim arttığında, bak firma üretimini arttırdığında üretimi arttırmanın neye arttı? Marjinal maliyet arttı. Bu maliyet artışını karşılamak için ne artması gerekir? Fiyatların artması gerekir. O halde yüksek üretim düzeylerinde yüksek maliyetlerden dolayı fiyatlar yüksek, düşük üretim düzeylerinde düşük maliyetlerden dolayı fiyatlar düşüktür. O halde kısa dönem arz eğrisinin pozitif eğimli olmasının nedeni üretimde artan marjinal maliyetlerin olması. Bir diğer ifadeyle azalan verimlerin olmasından kaynaklanır.
Şimdi lütfen iyi dinleyin. Şunu da yapalım. Ondan sonra açıklayalım. Yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Hatırlarsanız bu talep doğrusuydu. Bu neydi arkadaşlar? Arz doğrusuydu. İşte tek bir malın arz ve talebini kullanarak dengeyi belirlemeye, denge fiyatının ortaya konulmasına ve <clears throat> denge miktarının ortaya konulmasına ne diyorduk arkadaşlar? Kısmi denge analizi diyorduk. Peki bu kısmi denge analizini kim yapmıştı? Alfred Marshall. Peki bu nasıl yapıyordu? Her talep doğrusu aynı zamanda bir marjinal fayda grafiğiydi. Çünkü kardinal fayda analizinde talep eşittir marjinal faydadır. Bu halde <clears throat> tüketim miktarı arttıkça malın azalan marjinal faydasından dolayı talep negatif eğimlidir. Dolayısıyla Alfred Marshall kısmi denge analizini açıklarken talepte neyi kullanmıştır? Talepte azalan marjinal fayda ilkesini kullanmıştır. Az önce söyledik. Her arz doğrusu bir marjinal maliyettir. Dolayısıyla Alfred Marshall arzı anlatırken kısmi denge analizinde neyi kullanmıştır? Artan marjinal maliyetleri kullanmıştır. Peki piyasa dengesinin sağlandığı şu bir nolu noktada dikkat edersen ne olmuştur? Dikkat edersen üreticilerin marjinal maliyeti tüketicilerin marjinal faydasına eşit olmuştur ve tüketicilerin marjinal faydasını üreticinin marjinal maliyetine eşitleyen unsur ise fiyat olmuştur ve fiyat marjinal maliyeti o da marjinal faydaya eşitken en uygun üretim düzeyi belirlenir kim söylemiştir? Alfred Marshall ve buna ne demiştir? Kısmi denge analizi demiştir. Ve yine devam edelim. Yine Alfred Marshall ilk kez tüketici ve üretici rantı kavramlarını açıklamıştır. Marshall'a göre arz doğrusunun üzerinde ve denge fiyat çizgisi altında kalan şu kısım neydi arkadaşlar? Tabii ki ve tabii ki üretici rantıdır. E, arz doğrusu aynı zamanda bir marjinal maliyetti. Öyle değil mi? O halde marjinal maliyetin üstünde ve fiyat çizgisi altında kalan şu taradığım alan bizim neyimizdir? Üretici rantımızdır. Peki bu alan üretici rantı da şimdi bir şey soralım. Mesela Emine nasılsın?
İyiyim hocam.
Diyelim ki Emine baban sana dedi ki ya Emine yıllarca ders çalışıyorsun. Gözüne yazık, dirseklerine yazık, dirseklerini çürüttün masa başında dedi. Boş ver dedi, al sana şu parayı git Ankara Organize Sanayi Bölgesi'nde kendine bir oyuncak fabrikası aç dedi. Olabilir mi? Olabilir.
Olabilir.
Tamam. Ve sen de gittin oyuncak fabrikası aç, açacaksın. Oyuncak fabrikası açabilmek için öncelikle bir fabrika binası kiralayacak mısın?
Evet.
Diyelim ki sen Bay A'dan Bay A'dan aylık yüz bin T L'ye oyuncak fabrikasını buldun ve kiraladın ve üretime başladın. Bu yüz bin lira senin neyini oluşturuyor?
Ee, sabit mali- maliyetim.
Ah, aferin, sabit maliyetini oluşturuyor. Peki bu da senin maliyet grafiklerin. Anlaştık mı Emine?
Evet.
Sen P dört fiyatında şuradaki A noktasında üretim yapıyorsun Q dört kadar. Fiyatın ortalama maliyeti eşit olduğu için neyle çalışıyorsun? Normal karla. Değil mi bak?
Evet, normal. Hı.
Fiyat değil mi? Normal karla çalışıyorsun. Peki Emine. Emine.
Evet hocam.
Ayda yüz bin lira kira ödemek ister misin?
Ee, istemem galiba.
Çünkü normal kar, açlık yani doğru doğrusu para kazanmıyorsun.
<laughs> Evet.
Peki Emine gittin. Bay A'yı tavladın ve evlendin. Artık kocana para öder misin?
Yok hocam, ödemem.
Ödemediğini bak işte bak görüyor musun değil mi? Ödemiyor. Ödemediğin için senin için ortadan ne kalkıyor? Sabit maliyetler ortadan kalkıyorsa bu A C ortadan kalkar mı?
Evet.
Artık çünkü neydi hatırlayalım. Şu değil miydi? A C eşittir A V C artı A F C idi. Bu ortadan kalkarsa A C A V C eşit olacak. Bak fiyat burada P dörtte kaldı ama A C buraya düştü. Artık şu aradaki kar senin aşırı karın olur mu?
Evet hocam.
Ve dolayısıyla bu üretici rantı da otomatikman neye dönüşmüş oldu? Aşırı kara. O halde şu üretici rantının aşırı kara dönüşebilmesi için ne olması gerekiyormuş?
Ee, sabit maliyetin ortadan kalkması.
Değil mi? Burası anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Şimdi sorumuza geri dönelim. Kısa dönemde marjinal maliyetin ortalama maliyetin üstünde olduğu durumda. Bak marjinal maliyet şu A noktasından sonra orta, pardon şuradaki noktadan sonra A, şuraya B diyelim. B noktasından sonra marjinal maliyet ortalama maliyetin üstünde. Peki bu B noktasından sonra ortalama maliyet ne oluyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi A C artıyor. Yanıt ne olacak? Yanıt Ceyhan ve sorumuzu ne yaptık? Çözdük. Bu soru anlaşılmış mıdır? <coughs> Anlaşılmış mıdır bu soru? Tamam. Şimdi arkadaşlar bir diğer soruya geçelim. Aşağıdaki hangisi ödemeler bilançosunun cari işlemler hesabında yer almaz? Dur. Bizim bir kavramımız vardı. Bedelse cari işlem, ana paraysa sermaye hesabıydı. Hatırlayanlar artıya basabilir mi? Bedelse cari işlem, ana paraysa sermaye hesabıydı. Şimdi bakalım. Mal ticareti. Mal ticareti sonucunda ne ödersin? Bir bedel. Bedel ödediğin için nerede olur? Cari işlemde.
Taşımacılık geliri. Gelir bir hizmetin, bak taşımacılık gelirleri. Taşımacılık bir hizmettir. Bir hizmetin geliri bir bedeldir. Bedelse nerede yer alır? Cari işlemlerde yer alır. Hizmet ticareti. Bak hizmet yapıyorsun. Hizmet veriyorsun ve bu ticaret karşılığında ne alırsın? Bir bedel alırsın. Bedel olduğu için de yine nerede olur? Cari işlemlerde. Yabancı ülkelerden hisse senedi alımı. Bir hisse senedi alacaksan dolayısıyla ne yapmış oluyorsun? Bunu almak için kesinlikle ve kesinlikle ana para mı vermiş olacaksın? Ana para verdiğin için sermaye hesabı yanıt denizli. Mantık oturdu mu? Buranın mantığı oturdu mu? Yani bu iş bunu bu şekilde daha kolay çözersiniz değil mi? Neredeyim? Bir diğer soruya geçiyorum. Farksızlık eğrilerine ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar neydi farksızlık eğrisi? Tüketicinin X ve Y gibi iki malı farklı miktarlarda tüketse bile aynı toplam faydayı elde ettiği noktaların geometrik yerine farksızlık eğrisi diyorduk. Ve biz farksızlık eğrileri nasıl çizerdik? Şimdi kime sorayım? Ayşe sana sorayım mı?
Tabii ki hocam.
Ayşe, öncelikle öncelikle fayda fonksiyonu U eşittir. U eşittir. X üzeri alfa çarpı Y üzeri beta şeklindeyse bu fayda fonksiyonları ne denir?
Ee, Kokta Douglas.
Aferin, Cobb-Douglas. Peki bu Cobb-Douglas, Cobb-Douglas fayda fonksiyonunda X ve Y mal arasındaki ikame nasıl bir ikamedir?
E, tam ikame değil.
Azalan ikame.
Azalan ikame pardon.
Azalan ikame ise marjinal ikame oranı hakkında ne söyleyebilirsin?
Azalan. E, birden küçük kök.
Den küçüktür. Peki şekli nasıldır bunun?
E, dış bükey.
Aferin maşallah. X, Y malı şekli ise nasıldır? Dış bükeydir. Aferin.
Dış bükey.
Peki dur Ayşe. Fayda fonksiyonu eşittir. X üzeri alfa artı Y üzeri beta şeklindeyse bu fayda fonksiyonu ne denir?
E, bu Leontief değil. İç bükey.
İç bükey fayda fonksiyonu. Peki iç bükey fayda fonksiyonu Beyhan.
Evet.
Anlaştık mı? Peki bu durumda iki mal arasındaki ikame nasıl ikamedir?
E, şey birden büyük.
Artan ikame. Nasılmış?
İkame yani.
Artan ikame.
Artı iki ikame.
Artan ikame ise marjinal ikame oranı hakkında ne söyleyebiliriz?
Büyüktür bir.
Aferin.
Değil miydi hocam?
Peki bu doğru. Peki mal arasındaki artan ikame olan mallara ne denir? Yani bu mallar nasıl mallardır?
Şey normal mal olarak mı hocam yoksa hani nasıl mal vardılar?
İşte bu malların bir ismi var. Bu mallara şöyle mallar denir. Di. Neydi o mallar?
Ee, tam-
Yardım almak ister misin?
e, sizden alayım hocam yardım.
Tamam. Biz bu mallara ne diyoruz? Biz bu mallara bağımlılık yaratan mallar deriz. Ne dermişiz?
Evet evet. Bağımlılık yap.
Bağımlılık yaratan mallar. Peki bağımlılık yaratan mallara örnek verir misin?
Ee, sigara, uyuşturucu, esrar gibi.
Ayşe, bizim köyde bir şey var. İmamın fikri neyse zikri o derler. Ne alakası var? Sigaradır, uyuşturucudur, alkolün. Olmadı, olmadı.
Ee, olmadı mı?
Onlar fayda, onlar olmadı. Niye? Mesela sen uyuşturucu içip de fayda sağlayan birini tanıyor musun?
Yok hocam.
Onlar ne yapıyor? Zarar veriyor. Onlar kötü mal. Anlaştık mı?
Kötü mal. Tamam hocam.
Onlar kötü mal. Sigara zarar veriyor. Alkol zarar veriyor. Uyuşturucu zarar veriyor. Bunlar kötü mallardır. O halde bağımlılık yaratan mal nedir? Ayrı ayrı tüketildiğinde mutluluk veren, aynı anda tüketildiğinde hoşnutsuzluk yaratan mallara bağımlılık yaratan mal denir. Örnek çay ve ayran. Aynı anda içer misin Ayşe?
İçmem hocam.
Ama çayı seçersen o an tüm ayranlardan vazgeçer misin?
Geçerim hocam.
İşte artan ikame. Ya da ayranı seçersen o an tüm çaylardan vazgeçersin, artan ikame. Yani bu durumda mallardan sadece neyini tüketirsin? Birini. Tükettiğin malın o an bağımlısı olursun.
Birini.
Ve bunun şekli nasıldı Ayşe?
Ee, hocam içbükey.
Aferin. Yatay eksen X malı, dikey eksen Y malı orijine göre ne oluyordu? İçbükey. Peki Ayşe, fayda fonksiyonu eşittir alfa çarpı x artı beta çarpı y şeklindeyse bu fayda fonksiyonun ismi nedir?
Ee, C, C tipi olan mıydı hocam?
Doğrusal fayda fonksiyonu. Peki doğrusal fayda fonksiyonuysa mallar arasında nasıl bir ikame vardır?
Tam ikame var hocam.
Aferin, mallar arasında tam ikame. Yani bir diğer ifadeyle mallar arasında mükemmel ikame vardır. Bu nedenle marjinal ikame ne olur?
Bir.
Aferin, bir. Yani mükemmel ikame varsa aynı zamanda sabit ikame var demektir. Ve devam edelim. Biz bu mallara örnek istiyoruz. Neyi örnek verebilirsin?
Ee, Ben doğru öğren- örnekleri veremiyorum. Tam ikame hocam.
Olsun, söyle bak.
Şey e, kahverengi yumurta, beyaz yumurta olabilir mi?
<laughs> Ha, oldu bak. Değil mi? Oldu. Kahverengi yumurta, beyaz yumurta ya da ya da çiftlik yumurtası ya da yürüyen e, gezen tavuk <laughs> yumurtası.
Beyaz yumurta. Ay, ki aynı.
Değil mi? Bunlar örnek verilebilir. Çekirdekli üzüm, çekirdeksiz üzüm örnek verilebilir. Pepsi Cola, Coca-Cola. Peki bunun şekli nasıldır?
Ee, şey hocam hmm, doğrusal.
Aferin, doğrusal.
İki çift.
Değil mi?
Evet.
Aferin, bu şekildeydi.
Evet.
Peki Ayşe, benim fayda fonksiyonum U eşittir minimum alfa çarpı x virgül beta çarpı y şeklindeydi.
Leontiev hocam.
Aferin, bunun adı neymiş? Leontief fayda fonksiyonu. Peki bu durumda mallar arasında nasıl bir ikame vardır?
İkame değil hocam, tam tamamlayıcı.
Aferin, bu durumda mallar arasında ne diyoruz? İkame yok ve bu mallar nasıl mallar? Tamamlayıcı mallar.
Tam tamam.
Peki marjinal ikame oranı için ne diyebiliriz?
Sıfır.
Aferin, farksızlık eğrisi nasıl olur?
L şeklinde.
Aferin, maşallah maşallah. Kesinlikle doğru. Peki dur bakalım Ayşe. Fayda fonksiyonu U eşittir. U eşittir. Dur şöyle bir şey yapayım. Fayda fonksiyonu U eşittir X ise
Ee, şey hocam e, paralel olacak.
nereye paralel olacak?
Ee, Yatay eksene.
Yatay eksendeki mal X ise bunu, bundan fayda sağladığım için değil mi?
Y, pardon Y Y Y Y para aynen.
Bu şekilde olacak değil mi? U eşittir X.
Evet hocam.
Peki bu X malı için ne diyebiliriz?
Ee,
Demek ki sadece X'i tüketiyorsam X'i seviyorum.
X mal için.
Y'yi tüketmediğim için Y ise sevilmeyen maldır.
Hı hı. Sevmiyor.
Öyle değil mi?
Mal.
Tamam.
Evet.
Peki Ayşe, fayda fonksiyonu U eşittir X bölü Y ise,
E, yatay eksene paralel. Ha, değil pardon.
pardon, evet. X bölü Y ise,
X bölü Y ise. Bunu bilmiyorum hocam.
yok artık. Dur bekle, gitme. Emine, sence nasıldır bunun şekli? Emine,
Düşünüyorum hocam.
düşünüyorum, o halde varım diyorsun.
<laughs> Düşündüm bulamadım hocam. Hocam çizilemez mi?
Tamam. Yok artık. Şimdi Ayşe ve Emine dinleyin. X arttıkça fayda artıyor mu?
Evet.
Artıyor hocam.
O halde X iyi maldır. Tüketiciye fayda sağlıyor. Peki şimdi soruyorum. Burada Y arttıkça sonuç fayda azalıyor mu?
Evet.
Azaldı.
O halde Y ise nedir? Y ise kötü maldır.
Kötü mal.
O halde bir iyi mal, bir de kötü mal tüketen tüketicinin farksızlık eğrisi iyi mal ekseninden başlayan ve kötü maldan uzaklaşan pozitif eğimli bir doğru olur.
Evet.
Anlaştık mı?
Evet.
Anlaştık hocam.
Oturdu mu Ayşe ve Emine?
Evet.
Oturdu hocam.
Tamam. Tekrar soruyorum Ayşe, bak şimdi. U eşit.